Evet efendim, yine bir video ile karşınızdayız. Yine kamyonun içindeyiz, yine seyahatlerdeyiz, olaylardayız, bilmem ne. Şimdi ben ne yapıyordum burada? Biz nerede? Ben save'lemeden mi çıkmışım oyunu? Ama bir saniye, bakmam lazım. Bakmam lazım. Ha burada yok yok, save'leyip çıktım, tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir an korktum. Çünkü o kadar efendime söyleyeyim. Ben şeyi genişlettim ya. Mekanları genişlettim. Bakın 6 tane şoförüm var artık. İşi yokmuş, yatıyormuş. O daha yeni yeni işe gidecek bilmem ne. Ondan mütevellit sıkıntı oldu. Şimdi biz şurada nakliye piyasasından serbest çalışta ufak bir yere bir iş alak gidek gerek ya. Ne olacak? Belçika. Bura nere? Yok. Lan oraya kadar gidiyorum. 9000 lira param veriyor. Vicdansız. Şuraya bak. Biz en fazla parayı verene gidek ya. Belçika'ya gidek. Hedef olarak ayarla. GPS'ten. Haydi bakalım.
İşte başlıyoruz.
Haydi başlayalım. Hem bu arada ben de size yaşadığım bir şeyi aktarayım.
Sola dönün.
Ben
Sağa dönmeye hazırlanın.
dayanamayıp Matrix
Sağa dönün.
4'ü izledim. İzlemez olaydım. Allah da beni kahretsin. Benim arabam hasarlı. Biraz uykum var. İlk önce ben şuraya gidip aracı tamir ettireyim ya.
Yollara düşme vakti. Sağa dönün.
Matrix 4'ü izledim. Matrix'i bilenler bilir. Belki benim yaşıtlarımın zamanında. Mesela ben ilk Matrix çıktığında 10 yaşındaydım. Tabi haliyle bir şey anlamadık ama işte vakit geçtikçe bilmem ne anlamaya başladık. Film çok güzeldi. Bir de üstüne Max Payne vardı bizim zamanımızda. Bildiğiniz GTA'yı yapan firmanın yapmış olduğu bir oyun.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
O da çok güzeldi. Onunla birlikte
Sağa dönün.
Matrix'in sahnesidir, modlarını falan yüklüyorduk. Matrix'e çok benziyordu bilmem ne. İnanılmaz bir dönemdi bizim için. Benim çok hoşuma giderdi o. Max Payne de hoşuma giderdi. Matrix de hoşuma giderdi. Efsane bir şeydi Matrix. 2-3'ü geldi. Millet çok beğenmedi onu. Ben gene dedim iyi güzel yani. Matrix'tir sonuçta dedik yani. Aksiyon sahneleri bilmem ne şu bu.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Sonra Matrix'in bir online oyunu çıktı. Onu
Sağa dönün.
nerede, Level dergisini yapanlar işte NTV'de falan oynamışlardı öyle işte. Bizim o zamanlar internet yok ki evde.
Sola dönmeye hazırlanın.
Bizim evde. Bizde olsa ne olacak çünkü internet üzerinden oynanabilen bir oyun.
Sola dönün.
Ondan mütevellit biz oynayamamıştık onu. Düşünsenize Matrix'e giriyorsunuz.
Size yeni bir rota bulalım.
Matrix'te şey yapıyor bilmem ne şu bu.
Ondan dolayı bu şeyi bir servis bakım yaptıralım. Ne kadar? 6000. Biz tabi o kadar işçi mişçi kurumuna gittik. Çarçurt yaptık. Haliyle para kalmadı. Bir de uyuyayım ya. Bir dinlenelim şöyle güzel. Sabah 4'te. Nasıl lan şoförün şeyi eksi olur ya. Eksi gelir nasıl getirebilirsin ya? Bir insan eksi gelir nasıl getirir ya? Bak adam 3000 lira getirmiş bilmem ne.
Sağa dönün.
Sağa döndüm. Gülüm.
Sola dönmeye hazırlanın.
Eyvallah, sola dönmeye de hazırlanırız.
Sola dönün.
Matrix'in böyle bir şeyi vardı, Matrix oyunları. Matrix Neo'nun yolu güzeldi. Bir tane daha oyunu vardı Matrix'in. Neyi oynuyorduk orada? Niobe'nin şeyini oynuyorduk. İstediğimiz karakteri seçiyorduk. Yanındaki işte elemanı da seçebiliyorduk. İster erkek karakter, ister bayan karakteri oynayabiliyorduk. Niobe'yle. O da çok keyifli bir oyundu.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Zamanında oynadım. Gemi memi kullanıyorduk orada, hani şeyi gemisini. Namugat Nazar mıydı neydi?
Sağa dönün.
Hatun iyi gemi kullandığı için gemiyi de kullanıyorduk falan. Oyun eğlenceliydi. Matrix'in bizde yarattığı etkiler güzeldi ama o Matrix 4'ü izledim. Allah'tan dedim korsan alıp indirmişim, izlemişim. Yoksa dedim sinemaya gitseydik paramız çarçur olacak, 40 lira mı ne bir bilet. Sinema bileti. Her şey pahalandı. Bir izledim. Dedim bu ne yapmışlar hacı ya? Bunu niye yapar bir insan ya? Hani komik halay çek ulan. Halay çeken Murphy vardı.
Sola dönmeye hazırlanın.
Murphy. Murphy halay çektirmişler resmen ya. Murphy'si bile başka adam oynatmışlar. Vallahi Mahmut Tuncer'i oynatsaydınız daha iyiydi ya.
Sola dönün.
Mahmut Tuncer'i oynatsan li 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 diye gezer. Lo lo adamın İngilizcesi de var.
Yorulduk ama değdi.
Gayet güzel oynardı ya Murphy'si. Niye böyle şeyler yaptınız ya? Mahmut Tuncer gibi giyindirmişler zaten Murphy'si.
Güvenli yolculuklar.
Vallahi ya telefon kulübesinde halay çekerdi o adam. Dedim bak manidir. Telefon kulübesi. Telefon. Bir de şey yapma, spoiler vermeyeyim dedim. İnsanlar izlemeyin lan, spoiler vereceğim. İzlemesin insanlar. Vallahi kötü film. Spoiler verecek bir yanı bile yok. Trinity uçuyor. Heh, verdim spoiler'ı. Trinity uçuyor. İzlemeyin Matrix.
Şey uçamıyor ama. Sonra uçuyor. Neo sonra uçuyor.
İyi yolculuklar.
Gerçi bir tane karikatür gördüm. Çok güzeldi ya. O fiyat zamlarından sonra Neo işte Matrix'ten uyandırmak istiyorlar da uyanmak istemiyor, inanmak istemiyor bilmem ne. Neo'yu bu fiyat zamlarından sonra telefonu diyor. Lan beni uyandırın uyandırın diye. O güzel bir karikatürdü de anlayana tabii o.
Sağa dönün.
Bizim ülkemizde %70'i anlayamaz o karikatürü ya. O kültür. Ama bizim gibi eski boomerlar, biz boomer olduk artık.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Gerçi eski değil, yeni boomerlar anlayabilir az çok. Biz yeni boomer'ız.
Sağa dönün.
Yaşlandığımız için. Bacım sağa döneceğim de kırmızı ışık yanıyor. Onlardan hiç bahsetmiyorsun. Işık yanıyor mu, yanmıyor mu? Hiç. Umurunda değil tabii. Sağa dön, sola dön. Anca emret. Oyun başladığından beri öyle gidelim, böyle yapalım, şöyle yapalım. Evlendik mi kardeşim seninle? Bu nedir? Bilmiyorum, dayımın hikayesini anlatmış mıydım da anlatayım. Yengemle yolda gidiyorlar. Yengeme soru soruyor işte. Diyor ki Hamdi nereden gideceğiz? Sağdan mı soldan mı? Yengem sağdan galiba. Buradan sağdan gitmemiz lazımdı galiba diyor. Dayım soldan gidiyor. Yengeme gene soruyor. Şuradan buradan mı buradan tam terste gidiyor. Yengem de diyor ki aşk dayım. Aman be benim dediğimi yapmayacaksın. Ne diye o zaman bana soru soruyorsun diyor. Dayımdan efsane bir cevap. Nereye gitmeyeceğimi bileyim de nereye gideceğimi çıkartayım diyor. Ulan ya dayım ya benim dayım da alem. Ey dey. Bir Cem Yılmaz'ın dayısı değildir ama benim dayım da efsanedir yani ha. Ya ben ne zaman gelsem kırmızı ışık kardeşim. Valla parası neyse ödeyeceğim ya. Al ya 300 bak. Aha. Ceza kesmedin ama.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Nasıl isyan ettiysem adamlar ceza kesmedi. Al ya az önceki de kesmediniz al bundan kes.
Sağa dönün.
Al ya. Al. Al al 360 al. Az önce adam 500 küsür lira geldi. Ulan adamın emeğini buraya vermiş olduk neyse. Oscar mıydı az önceki? Oscar kardeşim ya. Bir benim kırmızı ışıkta geçtiğim ceza kadar çalışıyorsun ya. Bu nedir ya? Vallahi ben sırtlıyorum bu şirketi ya.
Vallahi şuraya bak arkadaşlar ya. Nerede o şoför yöneticisi? Şoför yöneticisine bak. Ben bir de bu düşmüş şeyim ha. Bu 20-27 bin lira falandı benim. Bak ben kilometrede 20 euro kazanıyorum. Adamlar kilometrede 4 euro, 5 euro, 2 euro, 3 euro. Bunun yok bile. Yatıyor pezevenkte. Hala yatıyor ya. Ahlaksız herif. Ulan bütün şeyi biz çekiyoruz burada. Bütün şirketi ben yükleniyorum arkadaş. Bu nedir ya? Ayıptır ya. 3-5 kuruş para kazandırıyor ya. Vallahi ayıp, billahi ayıp ya. Bakayım polis mi? Vallahi polis. Bakayım. Vallahi polis. Az ben video çekerken FPS'm mi düşüyor lan öyle? Ne oluyor? 60'larda sabittir. Şu an 34'lerde falan. Aptal. Aptal. Gerçi video ayarlarında bir şey çeksem bu kadar kasmaz ama o zaman da video boyutu inanılmaz büyük oluyor. Ondan mütevellit birkaç sıkıntımız oluyor yoksa yani başka sıkıntımız yok yani. Neyse canım zaten 24 FPS izliyor bizim gözlerimiz. Boş ver. Ben alışkınım. Fakirliğe alıştım bu ülkede. Polis ay. Selamun aleyküm. Polis abi. Vay be. Sizlerin hayat nasıl gidiyor? Neler gidiyor? Bu arada Matrix'i izlemeyin, para kazandırmayın. Bir daha başkasını çekmesinler.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Gerçi onun dizisini yapmak için böyle bir şey yaptıkları çok belli. Hatta dizisi de hazırdır bu arada.
Sağ çıkışı kullanın.
Yani.
Sağa dönün.
Arkamdaki tır şoförü ne küfretmiştir ha. Ok gibi girdik sağ tarafa. Allah'tan bu şey var ha. Türkçe diyor ya sağa dönün sola dönün. Bu çok faydalı. Ben hiç sapak kaçırmadım bugüne kadar. Ben hep kaçırıyordum çünkü. Dalarım böyle anlatmaya, dümdüz yardırırım. Çok gezmişliğimiz var yani. Bu toprakları karış karış gezmişliğimiz var. Bir de şu Alman otobanlarında şunlar şey radar. Radara ne ihtiyaç var kardeşim? Zaten bas basabildiğin kadar diyor. Radar hız sınırı koymamışsınız ki bir şurada hız sınırı koymuşsunuz. Hız sınırı koymamışsınız dediğiniz yerde hız sınırına denk gelmeniz. Bu kadar da bahtsız bir insanım işte. Gerçi burası tünel olduğu için hız sınırı var. O kadar da olsun ya. Çünkü ters takla atıp diğer taraftan uçma ihtimaliniz var. Tünel olduğu için.
Aa, ne güzel ya vallahi Alman otobanları. Almanya, Almanya. Aa, gene tünel varmış. Eyvah. Ceza yiyorduk ha. Son anda gördüm, fark ettim orada radarı. Ve de gördüm güneş sistemi koymuşlar radarın üstüne. Devamlı çalışsın. Devamlı çalışsın. Devamlı ceza yazalım. Ama Alman halkı da şeydir yani öyle. Mesela Nürnberg'de mi bir olay olmuş bilmem ne. Bildiğiniz metro istasyonunu restorize edeceklermiş. Nürnberg halkı ayaklanmış. Yani yenileyecekler oraları, güzel yapacaklar. Nürnberg halkı ayaklanmış. Yapamazsınız diye. Bizim ne bir şey, böyle bir talebimiz var. Gayet sığıyoruz da gayet de güzel. Adamlar çok farklı yönlerde bakıyor. Bir, buna gerek yok. Ekonomik anlamda ülkeyi bu zarara sokar. Çünkü gerek yok, bizim ihtiyacımız yok. İki, çevreyi bozar bilmem ne diye. Yani korkunç bir. Bizim ülkemizde olduğunu düşünemiyorum böyle bir şeyin ya. Biz ayaklanacağız, bir şey yaptırtmayacağız böyle. Süleyman Demirel'in çok güzel bir lafı vardı ya. Onu hiç unutmuyorum. Bizim zamanımızda diyordu, bir yol yapıldığı zaman, köprü yapıldığı zaman devlet yapardı diyordu. Şimdi Tayyip yapıyor diyor. Hayırdır diyor, bu Tayyip diyor Emine Hanım'ın düğündeki altınlarıyla mı yapıyordu? Efsane bir lafı vardır ya. Hiç unutmam onu. Gayet güzel söylenmiş bir söz. Biz hiç şeysiz yaptırıyoruz ya, şuraya yapılsın lazım. Lazım olur. Lazım olur bir gün. İleride bir gün belki lazım olur. Medeniyettir, yoldur, bilmem nedir ama hiç sorgulamıyoruz. Şu an dolar olmuş. Bakayım 14 lira. Şu an diyorum 14 lira. 2 gün sonra, 2 saat sonra ne olacağı belli değil doların. Böyle bir şey görmedim ben. Şuradan doları yazayım bakayım. Dolar. Evet, şu an 13.63'te. Sabah baktığımda 14'tü. 13.63. Bu da kötü yani, aşağı inip çıkması. Çok dengesiz yani, stabil olması lazım. Sabah ne, akşam ne ya, ben hiç unutmuyorum ya. Annem de telefona bakıyorum. 13 lira. Telefondan bakıyorum. Telefonu kapattım. Kapattım. Yani ekran kilidini aldım yani. Kapattım dedim ama. Ona aşağı indim koştura koştura annemin yanına. Dolar olmuş 14 lira. Merdivenden indim yani, öyle 11 kat aşağı inmedim arkadaşlar. Bir kat aşağı indim. Bir kat aşağı inmem ne kadar sürebilir? En fazla bir dakika sürsün. Bir dakikada 14 liraya çıkar mı ya?
Çok kötüydü. İnşallah ya o zamanları yaşamayız diyeceğim. Yaşıyoruz şu an. Yaşamayız diyeyim. Yaşıyoruz yani. Şu an ülkenin ekonomisini alt üst ettiler. Kaçıp gidecekler yani. 13 lira korkunç bir şey ya. Korkunç kötü durumda ekonomi şu anda.
Soldan devam edin.
Ve ileride şey olacak. Yiyecekler bile pahalanmaya başlayacak. Yani hani şaka gibi geliyor. Şu an teknoloji şeylerine bakıyorsunuz. İşte bir iPhone 20 bin lira olmuş bilmem ne. 2 gün sonra yağ fiyatları 1000 lira falan olursa hiç şaşırmayın yani. Ülkede kıtlık çıkarsa hiç şaşırmayın yani. Onu söyleyeyim ben baştan. O zaman iPhone hak getire yani. Bak. Şoför Bets. Görün 1000 lira kazandırmış. Eksi 1000 neydi ya? Eksi 1000 diye kar mı olur ya? Tatlı tatlı kazandırmış işte bize. 20 bin lira paramız oldu. Bir 27 bin de biz kazanacağız. Şimdi götürüp malı teslim ettiğimde mis. Azıcık borçlarım var biliyor musunuz? Bankaya mankaya borcum var. Neydi banka? Bankaya borcum var ya 100 bin lira. Bunları ödeyeceğiz hep. 300 bin lira borcum var da. O 300 bin lirayı saymıyorum öbürünü. Bankaya borcum var biliyor musun? Ama bundan sonra borç almayacağım. Artık bundan sonra gerek yok. Benim bir tane daha şoför almam lazım yalnız. Bir tane arabam boşta duruyor. Benim bayağı garajımda bir arabam. Aa, nerede? Garajı nereden bakıyoruz? Çekici yöneticisi. Garaj yöneticisi. Benim Frankfurt'ta bir tane arabam boşta yani. Ablamızla çalıştırıyoruz ya. Burada şu ablamız da iyidir.
Soldan devam edin.
Ya bir tane şey yapacağız. Şoför alacağız, onu unutmazsam gittiğim yerde. Allah, yanlış yerden girdim.
Tekrar hesaplanıyor.
Neyse, Allah'tan çok uzatmıyor. Değil mi? Evet. Allah'tan uzatmıyormuş. Dur. Dur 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 dur. Dur dur dur. Biraz daha genişten almam lazım ya. Burası çok dar.
Şuradan dönebilir misiniz ya? Buradan dönemez ya. Ula yavaş gelin lan. Ben nasıl böyle bir hata yaptım? İşte dalıyorum arkadaşlar. Sağdan dönün dedi. Bazen tuzak oluyor. Şimdi Forza'da olsaydı yıkmıştık şuraları da. Dur şurası geniş. Buradan dönelim mi? İyice kırdım direksiyonu. Arkadaş bu ne trafik ya? Vallahi şu arabalar geçsin. Kamyon geliyor. Tır geliyor. Bir tane daha tır geliyor. Bitmez şimdi bugün bu tırlar. Gene bir tır geliyor. Ne tır geldi? Ben bu oyunu bu kadar oynadım. Bu kadar trafik görmedim ben ya. Ya başlarım ya. Ben döneceğim buradan. Hiç yavaşlamıyorlar daha. Dur tır kardeş dur. Şuradan ben de alacağım şuradan. Aferin bak efendi gibi yavaşladı. Evet buradan geri gideriz biz.
Sorun yok.
Tali gördü.
Yeni rota aranıyor.
Tamam rota ara. Kadının bile kafası karıştı. Şu an rota bulamayacak. Ben sana rota bulacağım. Sıkıntı yok ya. Rota işi bende. Az gitmedik böyle yollarda. Bizim aslında şu üstteki yol. Şuradan çıksam. Üstteki yoldan gitmemiz lazım. Bak şu an hiç bir tane bile araba gelmiyor. Fark ettiniz mi? Ben oradan dönecektim. 50.000 araba geldi.
Yeni rota bulunuyor.
Şu an araba gelmiyor. Bu da enteresan. Bu da enteresan bir anekdot.
Rota tekrar hesaplanıyor.
Dur bacım ben rotanı hesaplayacağım senin. Dur.
Yeni rota bulunuyor.
Şimdi döneceğim ya 50.000 araba geliyor. Şöyle iyice çevir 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 çevir. Çevir çevir çevir. Hop.
Tekrar hesaplanıyor.
Heh, hesapla tekrardan. Ben bu sefer doğru yola girmiş bulunmaktayım değil mi? Evet. Oy, oy. Böylelikle doğru yola girdik efendim. Hazır öyle tatlı bir sohbetimizi yapmışken ben yola zaten devam ederim. Şimdilik sizlere de veda edeyim. 20 dakika olmuş. Bayağı uzun oluyor videolar. Öyle ufak bir şey yaptık, muhabbet ettik işte. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Efendim sivirtimini göstereyim. Şu anam gitti. Gerçi gösteremiyorum. O kadar kötü ki ama. Neyse. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.